Sayımı ve dökümüyle ilgili hakimle ve Yüksek Seçim Kurulu üyeleriyle bir toplantı yaptık. Ve sonuçlara baktığımızda Türkiye'deki diğer sonuçları hariç tutarak yurt dışı oyların sayım dökümünün büyük bir oranda tamamlandığını görüyoruz. Aşağı yukarı %2'lik bir dilim henüz girilemedi. Şu ana kadar yurt dışı oylardan gelen sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın %56, %57 civarında, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun %40, %42 civarında, Sayın Sinan Oğan'ın da %2 civarında oy aldığı görülüyor. Sandığa giren ama işlenmeyen yaklaşık %2-2,5'luk bir dilim var. Yaptığımız değerlendirmede bu dilimlerin aynı oranlarda adaylara yansıdığını düşündüğümüzde, diğer ülke toplamındaki sandık sonuçlarına eklendiğinde seçimin ikinci tura kalma olasılığının çok büyük bir oranda olacağını öngörüyoruz. Tabii bu konuda değerli hakimlerimizin açıklamalarını beklemek gerekir. Ama yaptığımız hesaplamalar ve rakamlar böyle bir tabloyu bize gösteriyor. Şimdi Türkiye ilk defa tarihinde bir ikinci turlu seçim yaşayacak. Dün yapılan ve bugün de devam eden sayımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak girdiği seçimde seçilememiştir. Genel Başkanımız da ikinci tura kalmıştır. Dolayısıyla ikinci turda herkesin sorumluluk duygusu içerisinde bu seçimlerin ikinci turuna hazırlanması gerekiyor. Ve esas seçim şimdi başlıyor. Yani bir yandan seçimi kazanamayan Cumhurbaşkanı, bir yandan da seçimde ikinci tura kalan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Bu gerçekte ikinci turun nasıl gerçekleşeceğini önümüzdeki dönem hep beraber göreceğiz. Ben bütün yurttaşlarımızın, ülkesini seven herkesin son derece sağduyulu, son derece dikkatli bir seçim sürecini götüreceklerine ve ülkemizin geleceğine ilişkin önemli kararı birlikte alacaklarına yürekten inanıyorum. Ülkemiz açısından hayırlı olsun.
Efendim, %2'lik bir kısım var.
Evet.
Yani şimdi oran vermediniz ama ne kadar etkiler? Çünkü ilk turda bazı AK Parti kanadına ilk turda bitme ihtimali de değerlendiriliyor.
Yani bu Yani bu dilim etkilendiği zaman, aynı oranda adaylara yansıtıldığı zaman %50 barajını geçemediğini görüyoruz. Yani rakamlar bize bunu gösteriyor. Ama tabii dediğim gibi esas olan hakimlerimizin açıklamasını dinlemek en doğru olanı. Bu bizim yaptığımız bir tespit. Sanırım çok kısa bir zaman içerisinde bunlar da açıklanır. Çok teşekkür ederim.